No interest whatsoever.
Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin İrlandalı İcra Kurulu üyesi Patrick Joseph Hickey, 2016 Rio Olimpiyat Oyunları'nın biletlerini yasa dışı yollardan satmak suçlamasıyla gözaltına alındı. Brezilya polisi Hickey'nin Rio de Janeiro kentindeki Barra da Tijuca bölgesinde kaldığı otele operasyon düzenledi. 71 yaşındaki İrlandalı yönetici gözaltına alındıktan sonra rahatsızlanırken tıbbi müdahale için hastaneye götürüldü. Uluslararası Olimpiyat Komitesi üyelerine mahsus ve satılamaz yazılı biletlerin satılmasının ardından şüphelenilerek başlatılan soruşturma derinleşerek devam ediyor.
Além disso, outros ingressos vieram diretamente do Comitê Olímpico da Irlanda. Então, eles são nominais ao Comitê Olímpico da Irlanda.
Kameralar karşısına geçen bir polis yetkilisi biletlerin bir kısmı doğrudan İrlanda Olimpiyat Komitesi'nden geldi ki bu biletler başka işletmelerce satılamaz şeklinde konuştu.
Então, eles não poderiam estar na posse da THG e não poderiam ser objeto de venda a título de programa de hospitalidade.
Kara borsa bilet satışı iddiasına Hickey'in dışında en az 6 kişinin daha adının karıştığı belirtiliyor. Polis soruşturma kapsamında İngiltere menşeli THG Sports firması üzerinden fahiş fiyatlarla satılan 1000'e yakın bilete el konulduğunu belirtti. Hickey başkanlığını yaptığı Olympic Council of Ireland için ayrılan biletleri Proten adlı şirket üzerinden THG Sports'a transfer etmekle suçlanıyor.